Ben artık...
Hazan artık... Evet. Sen artık git.
Ben artık konuşalım diyecektim.
Konuşmamız gerekenleri konuştuk.
Gerekenleri değil Yağız. Senin yalnızlığını, uğradığın haksızlıkları. Benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Yapabildiğim tek şey buraya gizli gizli gelip senin yanında olmaya çalışmak.
Yanımda. Hazan yanımda değilsin. Ve olamayacaksın.
Parmağımdaki bu yalan yüzünden insanlar sana demediklerini bırakmadı. Ama bu şey bir gün çıkacak. İnsanlar o tokadın sonrasını görüp...
O yalan kardeşimin gerçeği.
Senin kardeşinin tek gerçeği kendinden başka kimseye aşık olmaması. Annemi istiyorum ben. Annemi istiyorum ben. Anne, anne. Annemi istiyorum ben. Anne.
Annemi istiyorum.
Evet, senden bir imza alalım bakalım Hazan Hanım.
Hadi kızım hadi topla artık kendini ya. Hadi topla kendini artık ya.
Benim sevgilimle bir işim var.
Dokunma. Çek elini yoksa kırarım ellerini.
Bakalım ne yazmışız. Bu adres benim için sürpriz olmadı Hazan. Şimdi sana gerçek bir sürpriz göstereyim. Attığın her adımdan haberim var.
Ne yaptın sen? Sen beni mi takip ettirdin?
Tamam kızım tamam.
Ne tamamı be? Ne tamamı? Ne geçecek bunlarla eline? Ha? Ne geçecek? Sen, sen hangi cesaretle...
İşte bak, bu benim sormam gereken bir soruydu. Çok cesur bir soru. Ama konumuz bu değil. Fazilet Hanım, siz kızınızın son marifetiyle ilgilenin. Bizim biraz işimiz var. Gel.
Bırak. Bırak.
Gel.
İmzala.
Pardon, neyi imzalıyorum, ne bu?
İstifan kabul edilmediği için hala şirketin bir ortağısın. Ya sen hiç kendini yorma aslında. Özet olarak geçeyim ben sana. İmzayı atıyorsun ve Yağız Egemen'i şirketten şutluyoruz.
Sinan bunu gerçekten istiyor olamazsın. O şirket onun alın teri, emeği. Sinan unuttun mu ya? Unuttun mu biz ne kadar emek verdik o şirkete? Biz neler yaptık? O lansman gecesini unuttun mu? Sonrasında ayakta kalmak için neler yaptığımızı unuttun mu?
Tek bir anını bile unutmadım, merak etme. Tek bir anını bile. Beni enayi gibi, aptal gibi nasıl kullandınız hepsini hatırlıyorum, merak etme sen.
Yeter artık be. Yeter artık ha, yeter, yeter, yeter. Ne yapsan yetmeyecek mi bu kıza ya? Ha? Ne yapsan için soğumayacak mı senin bunlara karşı? Sen ne yapıyorsun? Ha, beni de oyuna getirdin zaten. Yeter artık ha, yeter.
Fotoğraflar, ses kaydı, görüntüler hiçbiri umurumda değil. Duygularım için başıma gelenleri kabul ederim. Ama ben bu acımasızlığı kabul etmiyorum Sinan. Bunu hak ettiğimizi kabul etmiyorum.
Neyi hak edip neyi hak etmediğinizi artık ben karar veriyorum. Ve ben ticari itibarımıza zarar verdiği için Yağız Egemen'i yönetim kurulu kararıyla kovuyorum. Ya bu imzayı atar ticari hayatını bitirirsin Yağız Egemen'in ya da ezberlediğimiz yere geri geliriz.
Heh, tabii dönelim. Hazan'ın elini kolunu bağladığımız yere dönelim.
Aslında her şey senin elinde, çok basit bu. Ya bu kalemi alırsın, imzayı atarsın, Yağız Egemen'in ticari hayatını bitirirsin ya da kalemi atarsın, hayatımızda Yağız Egemen diye bir şey kalmaz.
Anne bizi yalnız bırakır mısın?
Yemin ederim. Vallahi de billahi de. Ben sebep oldum. Ben kurtaracağım kızım seni. Söz veriyorum sana, kurtaracağım. Yemin olsun. Kurtaracağım seni yavrum. Neyin peşindesin Engerek? Sen neyin peşindesin acaba?
Allah canını almasın, ne işin var senin burada? Yasemin nerede? Kızın yanında mı?
Ya ayısını kaybetmiş, her gece onu sorup duruyor, onu arıyorum.
Şuna bak şuna ya, ben kızın anasını soruyorum, o bana ayısını söylüyor. Anası nerede diyorum, anası.
Anası tenezzül etti de işte uyutmaya çalışıyor. Ben de ayı arıyorum her yerde.
Boş ver ayı işini sen, boş ver. Çık şu kapının önünde bekle beni. Dikil orada, benden haber bekle. Yasemin gelirse de oyala, sakın içeri alma. Git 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 git, çabuk. Çık orada bekle. Sinan Efendi'nin foyası bu odada bir yerde. Ama nerede? Nerede? Ama nerede?
Birileri hala düşünüyor galiba.
Onu bir günde kardeşine ihanet eden, onu sırtından vuran bir adama çevirdin. Küfürlerle, hakaretlerle linç ettirdin. Bütün saygınlığını elinden aldın. Şimdi de şirketi elinden alıyorsun. Sinan sırada ne var? Daha ne yapacaksın? Daha nasıl tehdit edeceksin beni? Mehmet Yıldız'la elimi kolumu nasıl bağlayacaksın?
Hazan, imzayı atacaksın. Bu iş bitecek, ben de parmağından yüzüğü layık olduğu şekilde çıkaracağım. Daha fazla uzamayacak. Hemen yarın.
Yarın.
Hayatımı siz doğduğunuza pişman ederek geçirecek değilim herhalde, değil mi? Sen imzayı atacaksın, bu iş bitecek ve ben istediğimi alacağım. Bu hikayede herkes istediğini alacak, hak ettiğini alacak ve olması gerektiği gibi Mehmet Yıldız hiç doğmamış olacak.
Niye güveneyim sana?
Başka şansın var mı?
Hırsını aldın. Yağız Egemen olarak kalmasına izin vereceksin. Sözünü tutacaksın.
Toplum nezdinde kabul edilemez kusurlu hareketlerinin Egemen Kozmetik markasına vermiş olduğu maddi ve manevi zararın neticesi olarak Egemen markasının uğradığı ticari itibar kaybını telafi edebilmek adına kurucu yatırımcı Yağız Egemen'in Egemen markasıyla maddi ve manevi hiçbir bağı kalmamıştır.
Ne işiniz var sizin burada?
Benim bir işim yok. Ama senin o kardeşim dediğin zalimle bir işin var.
Siz benim kardeşimle nasıl...
Al. Sen burada vicdan azabından kıvranırken kardeşin sana nasıl oyunlar oynamış al da bir gör. Al.
Bu fotoğrafları ne zaman patlatsak acaba?
Beni ne zaman özgür bırakacaksın Sinan?
Hastane C D'si. Sizin elinize nasıl geçti bu?
Karıştırma sen orasını. İçindekine bak. Hadi.
Siz yine bir şeyler karıştırıyorsunuz.
Yahu bağcıyı dövmeyi bırak da artık üzümü bir ye, üzümü. Üzümünü ye. Bu C D'nin içinde seni de kızımı da kurtaracak şeyler var diyorum. Aç da bir bak şu C D'ye.
Tuhaf konuşmalarınız nereye gidiyor bilmiyorum ama size güvenmediğimi söylememe gerek yok herhalde.
Yahu sen şu C D'yi al da bir yere tak bir bak bakalım içinde ne varmış. Göreceksin kime güvenip güvenmeyeceğini. Tak bir yere şunu.
Tamam, tamam. Bakacağım içindekilere ama şunu da söyleyeyim. Siz de fırsat bu fırsat deyip kardeşim ve aramda yaşananların üzerine eğer bir oyun oynuyorsanız...
Ha, sen şimdi göreceksin oyunu. Sen burada için içini yerken o kardeşim bildiğin insan sana nasıl oyun oynamış kendi gözlerinle göreceksin şimdi. Tak bak bakalım.
Sakin. Hastane sonuçları. Evet. E.
Sonuçlar Sinan'ın değil.
Ha şunu bileydin.
Değiştirmiş. Sonuçları değiştirmiş. Artık oyun yok Sinan. Artık oyun yok.
Hadi Serdar. Serdar Yağız Efendi nereye gidiyorsa biz de oraya. Hadi çabuk takip et. Kaçırma, takip et.
Sinan lütfen artık doğru düzgün bir cevap ver bana lütfen.
Sana cevap beğendiremiyoruz ki Hazan. Bir dakika, neydi soru?
Sinan.
Hı. Beni ne zaman özgür bırakacaksın? Değil mi?
Yeter artık, gerçekten yeter.
Ve cevap. Canım ne zaman isterse o zaman. Bak, soruların cevapsız değil. Sen cevapları beğenmiyorsun.
Sinan ben artık çok yoruldum. Gerçekten artık çok yoruldum ben. Bu hiçbir zaman bitmeyecek değil mi? Bizi ne kadar kırıp döksen de devam edeceksin. Sen bunun adına ceza diyorsun ama kendini de cezalandırıyorsun Sinan.
Bak sen. Kendimi cezalandırıyorum öyle mi?
Şimdi zevk aldığım bu oyun seni de yaralayacak Sinan. Bizi kırıp döktükçe o kırıklar seni de yaralayacak. Sen kirleniyorsun. Nefretinin de öfkenin de altına saklanmış olan şeyin adı kırgınlık. Ama sen bu kırgınlığı yaşamana izin vermiyorsun. Bak bu kirin içinde hep birlikte boğulacağız. Görmüyor musun bunu?
Vay be. Bu süslü lafların meali de şu oluyor galiba değil mi? Elini daha fazla bizimle kirletme.
Sinan bir kez olsun beni gerçekten dinler misin lütfen?
Dinledim. Ben seni dinledim. Ama ikna olmadım Hazan. Ve sürpriz. Elimin kiri olmaya devam edeceksiniz.
Pes etmeyeceksin. Ona kötü biri olmadığını hatırlatacaksın.
Böyle çırpınmaya devam et işte Hazan. Gözümün önünde böyle çırpın. İzlemesi zevkli oluyor.
Sinan anlamıyorsun. Gerçekten anlamıyorsun. Ben kendim için çırpınmıyorum.
Ya hatırlatmana gerek yok. Kim için çırpındığını gayet iyi biliyorum.
Sinan beni gerçekten anlamıyorsun. Bak kendini kapattın. Bizi bırak, sen kendine ne yaptığını görmüyor musun ya? Eğer bu işin sonu ya... Eğer bu işin sonu Yağız Egemen'i gerçekten Mehmet Yıldız'a dönüştürmekse... Bu iş bittiğinde sen de eski sen olmayacaksın Sinan, anlamıyor musun?
Ya bak sıktı bu hikaye, tamam mı? Şu kirlenme hikayesi midir nedir gerçekten sıktı. Edebiyat parçalamam bittiyse ben artık gidiyorum. Ah bak kim geldi.
Gidin hepiniz gidin. Öyle mi olsa hadi gidin. Sinan.
Bir şey olmuş.
Oyununu öğrendim. Her şeyi biliyorum artık. Sen bize oyun oynadın. Bize bize. Sadece bana değil Gökhan'a, Selin'e, babama hepimize oyun oynadın. Böyle mi soracaktın hesabını? Ha? Böyle sahte, acımasız, ucuz bir oyunla mı hesaplaşacaktın benimle? Ha Sinan? Bir şey desene. Hadi Hazan için yaptım de, aşk için yaptım de. Ha? Hepinizle oyun oynadım. Çünkü ben aşk için yaptım de. En azından bu kadarını söyle hadi.
Neden? Ha? Neden seni aklamak için mi? Ben aşk için oyun oynadım diyeceğim. Sen bana ne diyeceksin? Ben de aşk için seni sırtından vurdum diyeceksin. Bu kadar kolay değil mi? Bu.
Sinan.
İçinde aşk olunca ihanet olmuyor çünkü değil mi?
Sinan ben kendimi hiçbir zaman aklamaya çalışmadım. Duygularıma ak da kara da demedim. Kendimle mücadele ettim. Kalbimle mücadele ettim. Yenildiğimde kaçmaya çalıştım ama kaldım. Mücadeleye devam ettim. Kalbimle savaştım ama hiçbir zaman seninle savaşmadım ben Sinan. Hiçbir zaman.
Ben seninle savaşıyorum ama. İnan bana kaçacak hiçbir yerinde yok. Hak eden hak ettiğini alacak.
Sinan.
Sinan ben hak ettiğime hiçbir zaman itiraz etmedim zaten. Sen beni yanlış anlıyorsun. Kardeşimin beni karşısına alıp benden hesap sormasını hak ettim sonuna kadar. Ama bu oyunu hak etmedim. Ama sen oyun mu oynamak istedin ha? Sadece bana oynayabilirdin ama bütün ailenle oynadın sen. Ben bunu hak etmedim, biz bunu hak etmedik.
Bir de utanmadan karşımda biz oldunuz öyle mi? Ha?
Bu kadar kolay mı sanıyorsun ya? Bu kadar bitecek mi sandın şovu? Bir iki sosyal linç, bir iki tane ağır gazete manşeti. Bu kadar şov bitti. Genç iş adamının kaybettiği o prestij, kapatılan o kozmetik dükkanı. Bu kadar. Sonra enkazın altından kalkan esası olan esas kızın elini tutar ve ortaya çıkar. Şov biter. Bu kadar değil mi? Sen bunun bedelini ödeyeceksin Yağız Egemen. Yağız Egemen olmanın bedelini ödeyeceksin.
Sinan yapma.